Merhabalar, ben İhsan Ahmetoğlu, Semillas Fito Türkiye Ege Bölge Sorumlusu olarak görev almaktayım. Bugün sizlere Ege bölgesinde tercih edilen Alesta F1 hıyar çeşidinden bahsetmek istiyorum. Çeşidin öne çıkan özellikleri boğum aralarının kısa olması, verim periyodunun uzun olması, meyve kalitesini hiçbir üretim periyodunda bozmuyor olması. Bu sebeple de komisyoncu, tüccar ve pazarcıların tercihi halinde, yüksek verimiyle de çiftçiler tercih etmekte. Alesta F1 çeşidinin hastalık dayanımları yüksek. Özellikle yalancı, mildiyö ve külleme gibi hastalıklara karşı toleransı yüksek. İsterseniz Alesta F1 çeşidimizi bir de üreticilerimizden dinleyelim.
İyi günler. Ben Hasan Demir, Çamönü Köyü çiftçilerindenim. Çeşidimizi 2013-2014 yıllarında kendi seramda denemelere başladık. Denemelerde çeşitte ne gördük? Gözümüze batan bazı diğer çeşitlere göre farklı faktörler vardı. Bunlar neydi? Meyve kalitesi, boğum araları sıklığı ve artı bitkinin yapısından dolayı midyeye karşı da aşırı toleranslıydı. Yani midye sorunumuz fazla oluşmadı. Diğer çeşitlerde bitkinin boğum aralığını sıklaştırmak için ayrı ayrı faktör, mesela gübre, ilaçla durdurmaya çalışırken bu çeşitte böyle bir şeyler gerek kalmadı. Diğer çeşitlerle arasında belli bir basıklık oluştu. Bundan dolayı da tele geç vardı ve uzun zamanda aşırı meyve aldık. Uzun vadeli götürdü bitkimizi. Uzun vadeli hasat yaptık. Ve bu hasattan dolayı da çok kar oluştu. Meyve kalitesi de diğer çeşitlere göre hiçbir sorunumuz yok. Daha iyi. Kasalamada hiçbir sıkıntı oluşmadı. Bütün bölgedeki çiftçilere herkese tavsiye ederim. Ben kullandım, çok memnunum ve herkese tavsiye ediyorum.
Ben Yücel Coşar. Çamönü Köyü'nde üretici olarak çalışıyorum. Salatalık üretiyorum. Hem de ticaret yapıyorum, alıp satıyorum, tüccarlığını yapıyorum yaptığımız üretimin. Kendim 6 yılı geçti Alesta'yı dikiyorum. Tonajından memnunum, kalitesinden memnunum. Dikicilere de, üreticilere de tavsiye ediyorum dikmelerini. Malım hem kasaya geliyor markete hem pazarcıya geliyor. Ürün güzel. Güzel olmasa 6 yıldır dikmezdik. Buna devam ediyoruz böyle. Her sene de dikmeye devam edeceğim.